Selamünaleyküm arkadaşlar. Okullar açılacak. Bazıları çarpım tablosunu ezberleyemedi. Bazıları ezberledi yine unuttu. Muhtemelen böyle olmuştur. Bugün çarpım tablosunun ortalarını ve çarpım tablosunu ezberleme yöntemlerini birlikte çalışacağız.
Ben Mehmet'in babası. Uzaktan eğitimde veli olarak ona yardımcı oluyorum. Mehmet daha önce çarpım tablosunu ezberlemişti. Bazı bölümlerini unuttu. Onun için beraber bir çalışma yapacağız. Siz de bizi takip edebilirsiniz. Önce çarpım tablosunun iskeletini oluşturduk. Bir kağıda yazdık. Birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler, altılar, yediler, sekizler, dokuzlar, onlar. Her sütuna e, çarpım tablosundaki sayıları yazdık. Birden, birlerden on tane, ikilerden on tane, üçlerden on tane, dörtlerden on tane, beşlerden on tane, altılardan on tane, yedilerden on tane, sekizlerden on tane, dokuzlardan on tane, on tane, onlardan on tane yazdık. Ve birden ona kadar olan sayıları çarpı işaretinin karşısına yazdık. Görüyorsunuz. Şimdi bunların karşılıklarını yazacağız. Bir sayının e, bir ile çarpımı kendisini verir. Ne demek istiyorum? beşin bir ile çarpımı beştir. Yani birleri ezberlemek çok kolay. Hangi sayıyı bir ile çarparsanız kendini verir.
Ben kendisine veriyor.
Peki bu arada bir tane bilgi olsun diye bir şey paylaşalım. Bir sayıyı sıfırla çarparsan ne olur?
Sıfırdan yutuyor ve sayı sıfır.
Evet, bu bilgiyi de unutmayalım arkadaşlar. Matematik dersinizde işinize yarayacak. Bir sayıyı bir ile çarparsanız kendisi, sıfır ile çarparsanız sıfır. Şimdi ikileri anlatacağım size arkadaşlar. İkileri yazdık. Birden ona kadar olan sayıları da yazdık. Şimdi Mehmet ikişer ikişer sayacak. Ben de karşısına yazacağım. Say.
iki, on, dört, altı, sekiz,
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi.
on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi,
Şimdi üçleri sayacak. Üçer üçer sayacak.
üç, altı, dokuz, on iki,
üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
on beş,
üç daha ekliyorsun. Her seferinde bir öncekine hangi işlemi yapıyorsan üç ekliyorsun.
on sekiz,
on sekiz, üç daha ekliyoruz. yirmi bir.
yirmi bir,
üç daha ekliyoruz. yirmi dört.
yirmi dört,
üç daha ekliyoruz. yirmi yedi.
yirmi yedi, üç daha ekliyoruz,
üç ekliyoruz. otuz. dörtleri sayıyor. dört, sekiz, on iki, on altı.
dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört,
Şimdi yirmi, yirmi dört. Şurası yirmi.
yirmi, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı,
dört daha ekliyor. yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı ve kırk.
kırk.
Beşleri yapıyoruz.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Bakın birlerden beşlere kadar olan çarpım tablosunu ard-, e, ardışık saymayı bildiği için Mehmet ikişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer saymayı bildiği için çok hızlı bir şekilde yazdı. Size beş kere beş sorduklarında yirmi beş olduğunu hemen bilebilirsiniz.
Yani şöyle ortalarını ezberleyince işler kolay oluyor.
Evet. Ortalarını ezberleyeceğiz biz şimdi zaten. En son o taktiğimizi göstereceğiz. İşaretlediğimiz yerler size referans numarası olacak. Şimdi altılara geçelim. altı ikişer altışar sayacaksın. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört,
yirmi dört,
dört, altı da ekleyeceğiz. otuz, otuz altı, altı da ekliyorsun.
otuz kırk,
kırk iki,
kırk iki, kırk
kırk sekiz, altı da ekle buna. elli dört,
elli dört, altmış.
altmış. Bak altışar altışar sayabildiğin için altmışa kadar geldi. Şimdi yedileri yapalım.
Ben yedileri ezberim.
yedi, on dört, yirmi bir, yedi daha ekliyorsun yirmi sekiz, yedi daha ekliyorsun otuz beş, yedi daha ekliyorsun kırk iki, yedi, yedi daha ekliyorsun kırk dokuz, yedi daha ekliyorsun elli altı, yedi daha ekliyorsun
otuz beş, yedi daha neredeyiz?
elli altıya yedi ekleyeceksin.
elli altıya yedi.
Sayarsın bak elli altıya elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. altmış üç. yedi daha ekliyorsun.
yetmiş.
yetmiş. Bazen böyle direkt aklınızdan ekleyemezseniz hemen kaldığınız sayının üzerinden sayabilirsiniz. Şimdi sekizlere geçiyoruz. sekiz, on altı, sekiz ekliyorsun üzerine.
on yedi, on sekiz, on dokuz,
yirmi dört. Değil mi?
yirmi dört.
sekiz daha ekliyorsun. otuz iki. sekiz daha ekliyorsun. kırk.
kırk.
Bak bunun üzerine sekiz eklemek çok kolay. kırk sekiz.
kırk sekiz.
sekiz daha ekliyorsun. elli.
elli altı.
elli altı. sekiz daha ekliyorsun. altmış dört.
altmış
sekiz daha ekliyorsun.
yetmiş
iki.
iki. seksen.
seksen. dokuzları yapıyoruz. dokuz,
on sekiz, yirmi yedi, otuz altı,
on sekiz, yirmi yedi, otuz altı,
kırk beş,
kırk beş,
elli dört,
kırk beş ya. Diyelim ki şey yapamadın, elli dört. Saydın üzerine elli dört. Evet. yedi daha e, dokuz ekliyorsun üzerine. elli dördün üzerine dokuz ekliyorsun.
altmış üç,
altmış üç,
yetmiş iki,
altmış üç, dokuz daha ekliyorsun yetmiş iki,
seksen bir, doksan.
doksan. Bu da zaten kolay. Bir sayının onla çarpımı o sayının yanına sıfır yazmak demek. Yani on çarpı bir on.
yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Şimdi çarpım tablosunu bakın ne kadar basit olay oluşturduk. Birleri biliyorsunuz, onları biliyorsunuz, beşleri de bilirsiniz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş.
Beşler en basiti.
He, en basiti.
Birlerle beşler, altının tekerlemesi.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ortalarını öğrenelim bakın. Herkes şunları ezberlesin önce. iki kere iki dört.
dört,
üç kere üç dokuz.
dokuz,
dört kere dört on altı. beş kere beş yirmi beş.
yirmi
altı kere altı otuz altı.
otuz altı,
yedi kere yedi kırk dokuz. sekiz kere sekiz altmış dört. dokuz kere dokuz seksen bir. on kere on yüz. Şimdi Mehmet'e diyorum ki dört kere dört dört kere beş
on altı. dört kere beş
yirmi. Bak diyelim ki bunu unuttu. dört kere dördün on altı olduğunu ezbere biliyor. Üzerine kaç ekleyecek? dört ekleyecek.
dört.
O zaman ne yaptı? yirmi. beş kere beş yirmi beş.
yirmi beş.
altı kere beş otuz.
otuz.
Hemen bak yirmi beşin üzerine beş ekliyorsun. yedi kere beş
yedi kere beş otuz beş.
otuz beş. sekiz kere beş
sekiz kere beş kırk.
kırk. Mesela şuradan bakalım. sekiz kere sekiz altmış dört.
altmış dört.
Ortasını ezberledi ya. sekiz kere yedi. Şimdi ne yapacak?
sekiz kere yedi.
sekiz çıkacak bundan.
sekiz çıkartacağım. altmış dörtten sekiz çıkartırsak otuz sekiz
elli altı.
elli altı.
Değil mi? yedi kere yedi
kırk dokuz.
yedi kere sekiz
yedi kere sekiz
elli altı.
elli altı.
Bakın yedileri ve ezberlediğinizde şuradakiyle şuradaki ne oluyor? Aynı oluyor. sekiz kere yedi elli altı. yedi kere sekiz elli altı. Yani ne var? Çarpma işleminde sayılar yer değişse de sonuç değişmiyor. Bak sekiz kere sekiz kere yedi, yedi kere sekiz elli altı. Çarpma işleminde bu var. Yer değiştirme özelliği var. Şimdi dokuzların pratik yolu vardı mesela. dokuz kere beş kaç diyordu?
Videomuzdan izleyebilirsiniz.
kırk beş.
Bunun videosunu yapmıştık.
Videomuzdan izleyebilirsiniz. Unuttuk mesela. dokuz ya bunlar. on tane parmağımız var. on, yirmi, otuz, kırk. Burada var kırk beş. Altıncısını kapatıyorum. Burası elli. Buradan sayıyorum elli dört. Yani dokuz kere altı, dokuz kere altı, elli dört. Bunu otomatik yapabiliyor. dokuzların pratik yöntemi var. Onları biliyorsunuz.
dokuzun bir tane daha pratik yöntemi var.
Tamam. sekizler için e, pratik yöntem var ama bunu yazarak öğrenebilirsiniz. E, geri kaç tane kalıyor?
Onun da videosunu yapmış.
iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane blok kalıyor. İkileri kolay. İkişer ikişer saymayı biliyorsanız çok kolay. Üçleri biliyorsanız üçer üçer saymayı çok kolay. Şimdi biraz alıştırma yapın.
Eh. Hepsini biliyorsanız hepsini sayması kolay.
Evet.
Şimdi bir de alıştırma yapalım. iki kere altı.
iki kere altı on iki.
iki kere yedi
iki kere yedi on dört.
on dört. üç kere yedi
üç kere yedi yedi on dört yirmi bir.
yirmi bir. üç kere sekiz
üç kere sekiz ee, yirmi, yirmi bire e, üç ekleyeceğim.
yirmi bire üç ekleyeceksin.
bir, bire üç eklersek dört yirmi dört.
yirmi dört. yedi kere yedi yedi kere altı
kırk iki.
altı kere altı altı kere beş altı kere beş
otuz altı. altı kere beş otuz beş.
altı kere beş altı tane beş beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
otuz, otuz, otuz. otuz.
Unuttuğunuz zaman şöyle yapın. altı kere beş dedim ya. Hemen direkt aklınıza gelmedi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Tamam bak. Burada da altı kere beş otuz. altıların içinde, beşlerin içinde de otuz. Aslında bir sonraki bir öncekinin içinde var. Tamam. Zaten ortalarını ezberlerseniz ve bunları takip edebilirseniz dört kere dokuz otuz altı.
Mesela şurada da yazıyor zaten.
dört kere dokuz kaç? otuz altı. üç kere dokuz yirmi yedi. üç kere dokuz yirmi yedi. Bakın aynı yerlerde var. Başka ne var? üç kere sekiz yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört.
Yani hepsinde var.
sekiz kere sekiz kere dört otuz iki. dörtlerin içinde de olacak bu. sekiz kere dört otuz iki. Gördünüz mü? Çarpma işleminde yer değişme özelliği var. yedi kere toplamada da yer değiştirme özelliği var.
Toplamada da var.
yedi kere dört yirmi sekiz. O zaman dörtlerin içinde de bu olacak. Değil mi? yedi kere yedi kere dört yirmi sekiz. yedi kere dört yirmi sekiz. yedi kere üç yirmi bir. üçlerin içinde de olacak. yedi kere üç yirmi bir.
Yani hep dörtlerden örnek verdiğimize bakmayın.
Evet.
Hepsinin içinde var.
Hepsinin içinde karışık. Mesela şuradan verelim. iki kere dokuz
on sekiz.
on sekiz. Bak burada da var. iki kere dokuz on sekiz. Yani ben bunu iki kere dokuz diye okudum ama dokuz çarpı iki demek istemiştim. dokuzlardan okursak. Şuraya bakalım. altı çarpı üç on sekiz. O zaman şurada üçlerin içinde de olacak. altı çarpı üç on sekiz. Görüyor musunuz? Hepsi birbiriyle bağlantılı. Nokta koyduğumuz yerler hep birbiriyle var. yedi çarpı iki on dört. iki çarpı yedi on dört. Gördün mü?
Gördüm.
Başka yapalım. beşlerden yapalım. yedi kere beş otuz beş. beşlere gidiyorum. beş kere yedi otuz beş. Şuradan da yapalım.
Şuradan yapalım. Nereden yapalım? altı kere iki on iki. altı kere iki on iki. İkilere bakalım. iki çarpı altı on iki. altı çarpı bir altı. bir çarpı altı altı. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Bu kadar basit.
Hepsinde içinde var. Bu bizim noktaladıklarımız, bizim bulduklarımız. Siz de kendinize bir taktik geliştirin. Taktiği öğrenirseniz hiçbir zaman unutmazsınız. Mesela Mehmet dokuzları asla unutmuyor. dokuzlardan hangisini sorsam hemen biliyor. Çünkü onun yöntemini biliyor. dokuz kere sekiz,
dokuz kere sekiz yetmiş iki.
dokuz kere dokuz.
seksen bir.
Şimdi bakın boyalı olan yerleri soracağım. Onları hiç unutmuyor. iki kere iki, üç kere üç, dört kere dört, beş kere beş, altı kere altı, yedi kere yedi, sekiz kere sekiz, dokuz kere dokuz.
dört. dokuz. on altı. yirmi beş. otuz altı. kırk dokuz. altmış dört. seksen bir.
Şimdi bu boyalı yerlerin bir altını bir üstünü soracağım. altı kere altı otuz altı idi. altı kere beş
altı kere beş otuz altı. otuz altı olduğuna göre altı çıkartacağız. O, otuz.
otuz. Evet. Ee, altı kere yedi
altı kere yedi kırk iki.
iki, altı ekledi. otuz altıyı biliyordu. altı ekledi. kırk iki. Şimdi yedi kere yedi
yedi kere yedi kırk dokuz.
bir altını bir üstünü soracağım. yedi kere altı
kırk iki bunu.
yedi kere sekiz
yedi kere sekiz e, elli altı.
elli altı. Bakın bu yedi kere sekiz de yedi kere altıyı her yerde çıkar karşınıza. Bunları unutmayın. yedi kere he, he.
Benim en çok takıldığım yer şu sekiz kere yedi, sekiz kere sekiz.
sekiz kere yediyi unutmazsın bak.
Dokuz kere dokuz.
sekiz kere yedi elli altı. yedi kere sekiz elli altı bak. Hem yedilerin içinde var hem sekizlerin içinde var.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Bak. Yer değişme özelliği vardı ya. yedi kere sekiz elli altı. sekiz kere yedi elli altı. Bak kırk dokuzdan da bulabilirsin. altmış dörtten de bulabilirsin. altmış dörtten bulmak istiyorsan sekiz çıkaracaksın. kırk dokuzdan bulmak istiyorsan yedi ekleyeceksin.
Hı.
Anladın mı? Bak.
Yani şu, hangi sayı?
sekiz kere sekiz bak sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz kere yedi altmış dörtten sekiz çıkınca elli altı. yedi kere yedi kırk dokuz.
Bir yandan da çıkarma işlemi.
yedi kere sekiz tabi. Buna yedi ekleyeceğiz elli altı.
Ela.
Tamam. Tamam, bu videomuzu tamamlayalım. Herkes e, çarpım tablosunu bir mantık üzerine ezberlerse asla unutmazsınız. Bizim geliştirdiğimiz mantık önce e, ardışık, yani birbirini takip eden sayılar.
Ortalar.
iki çarpı iki, üç çarpı üç, dört çarpı dört, beş çarpı beş, altı çarpı altı, yedi çarpı yedi, sekiz çarpı sekiz, dokuz çarpı dokuz ve on çarpı on. Bunları öğrendik. Bunlardan yukarı ve aşağı doğru gidebiliyoruz. Eğer şey yapıyorsanız, çok zorlanıyorsanız ikişer ikişer sayın. Yazarak çalışın. Bazı insanlar yazarak, bazıları ezberleyerek, bazıları görerek öğrenebilir. Siz kendi öğrenme taktiğinizi, kendinize hangisi kolay geliyorsa O şekilde uygulayın.
Onu uygulayabilirsiniz.
Biz de bazı eksiklerimiz var. Onları tamamlıyoruz Mehmet'le. Hepinize iyi dersler diliyoruz. Pandemi sürecinde kendinize iyi bakın. Kurallara mutlaka uyun.
Maskesi.
Neydi kurallarımız?
Ma- dışarıya maskesiz çıkmamak.
Evet.
Çıkmayın.
Dezenfekte.
Dezenfektan kullanalım.
Nane.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Elif Esma da anaokuluna gidecek.
Karnıyarık.
Nasıl gidecekmiş söylesin bakalım.
Maskeli.
Maskeli gideceksin. Okula gidince ellerini dezenfekte edecek misin?
Evet.
Arkadaşlarından uzak duracak mısın?
Evet.
Hepinize iyi günler.
Görüşürüz.